Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün sizlerle beraber futbol maçlarını futbolcuların gözlerinden izleyeceğiz. Evet, bildiğiniz öyle onların bakışıyla futbol maçlarını izleyeceğiz. Rüya Futbol diye bir YouTube kanalı var. Burada işte profesyonel futbolcunun göz bakışı, kalecinin gözünden futbol, işte paslı oynamaya çalışanın gözünden futbol gibi içerikleri var. Bunları izleyip tepki vereceğiz bugün. Ben çok merak ediyorum gerçekten. Bir iki videosuna göz attım. Çok ilgi çekici geldi. Biz de böyle bir şey yapalım mı ya? Kafamıza kamerayı takarız böyle. Sonra halı saha maçı falan yaparız. Siz de benim gözümden <laughs> görmüş olursunuz. Bence eğlenceli. Şurada paslı oynamaya çalışan futbolcunun gözünden diye bir video var. İlk olarak o ilgimi çekti. Onu izleyeceğim. Başlayalım videomuza. Siz de eğer benim bu tarz bir video yapmamı istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Çok iyi paslaşmalar cidden. İyi orta. İşte gol olmayınca çok bir işe yaramıyor.
Hey, tek.
İyi pas. Şut. Oy! Gol olmayınca işe yaramıyor dedim. İşe yaradı. <laughs> Tam köşeye vurmuş ve yine dilinden geçti top. Aldı topu orta saha çizgisinden. Paslaşmalar yine güzel. Al tekrar. Güzel. Al ver oyununu seviyorum. Halı sahada özellikle. Pas yapmasan hiç zevkli olmuyor oynadığım maç. Pas yapmayan bir takımdaysanız oynamayın arkadaşlar. Çıkın, en iyisi çıkın gitsin yani. Aldı topu ters kanat. Bak terse çok güzel top gider oradan dedim. İşaretlemiş bile. Güzel bir edit var orada. Terse attı topu. Gerçekten ulaştı o topu.
Ay.
<laughs> Oha.
Bravo Cemal. Sakin.
Röveşataya kalktı. Kendi kendine kaldırdı topu ama gol olmadı. Olsa güzel olurdu bak. Bak burada kaleci hatası var. Kaleci tırtmış yani. Oradan da o golü yeme. Önünde sekti. Olabilir ama biraz kalecinin köfteliği var orada. Göğüs kontrol çok iyi aldı önüne. Karşısında rakibi çalım mı deneyecek ama paslı oynamaya çalışıyordu arkadaş. Şimdi futbol bilmeyen biri olsaydı orada ya da eğlencesine gelen biri olsaydı orada çalım atmaya çalışacaktı. Top kaptıracaktı, sonra gol yiyeceklerdi. Oğlum bu takım bayağı iyiymiş. Paslaşmalara bakın. Bayağı iyiymiş takım yalnız. Karşı kalecide de şimdi biraz zayıflık var. Az önceki golde gözümden kaçmadı değil ama. Oy. Güzel şut. Bacak attı. <laughs> Bence sadece pasla oynamaya çalışan değil. Burada güzel şeyler de var. Çalımlar falan da var. 10 numara hareketti. Bakalım daha başka bu tarz çalım olacak mı? Faul mü? Var mı orada temas? Göremedim. Yorum kısmına yazın arkadaşlar. Hafif bir temas var gibi. Zamanlama hatası yaptı orada. Topa dokundu sandım ama dokunmadı topa. İyi bir ver kaç. Al ver. Dokundu, son anda soktu ayağını. Mehmet Topal gibi her yerden çıkıyor ayağı adamın. Güzel şut.
Ters kanatta bomboş bıraktı. Bence de o. Kim Min-jae gibi girdi araya. İyi müdahale defanstan. Orta sahada. Lan topu sol kanattan aldı. Sağ kanada sürdü. Oğlum bu adam ne oynuyor? <laughs> Joker gibi serbest. İçeri çevirdi. Bunu kaçırma. Bunu kaçırma. Adam o kadar koştu. T orta sahanın bir köşesinden alıp diğer köşeye koştu. Sana da pas attı ama onu da gol yap yani. Bomboşsun.
Pardon.
Pardon. <laughs> Beyler sol açık bende diyen futbolcunun gözünden <laughs> videosuyla devam ediyoruz. Video 500 bin izlenmiş. Diğer video 700 bin izlenmiş. Kesin yapacağım bu videoyu. İyi izleniyor bunlar. Aldı topu. Sol açıktan mı aldı? Nereden aldı? Şimdi kale hangi kale onu çözelim. Sol bekten aldın. Sol açık oyuncunla paylaştın. Caner Erkin gibi git gel yapacak herhalde sürekli. Ben niye sürekli futbolcu benzetmesi yapıyorum ya? Alırsın onu. Önünde. Alırsın, hızlıysan alırsın. Bırakma onu adama. Helal. Oy. Sol açık dedik ama adam yine sağ gitti. Bir şeyler yaptı. Joker ya bu adamın mevki belli. Çünkü kaleci videosu falan filan da var. Joker yani. Güzel pas. İyi gördü sağ kanada. Oy. İçeri çevirecek sandım. Kaleye vurdu. Güzel gol. Yine sağ bekten aldı. Sol kanada doğru sürdü. Kaleciyle karşı karşıya uzak köşe. Bunu kaçırma be. İçim yandı yani. O kadar top sürdüğüm boşa gitti. Zaten o yüzden kaçırıyorlar. Çok uzun süre top sürünce yoruluyor. Kalenin önüne gelince yorulmuş oluyor artık. Tekniği bozuluyor futbolcu.
Hadi hadi hadi.
İçeri çevir. Lan! <laughs> Defans oyuncusunun iki defa ayağının altından geçti top. Bu olmamalıydı ama. Basit hatalar yaptık diye bir açıklama gelir antrenörden. Aldı sol bekten. Abi önü bomboş olunca iyi gidiyor. Hızlı gidiyor. Güzel gol. Topuk pası şık bir.
Burada. Buradayım burada.
Tekrar ver bak geldi adam. Bir de baskın karakter. Buradayım deyince herkes saygı duyuyor, atıyor. Bizde adamlar bağırır lan at topu at topu diye kimse atmaz. <laughs> Bir de iyi oynadığı için güvenilir sanırım. Herkes topu ona atmak istiyor. Çevir içeri. Kendi atmak istedi. Olur. Gol attıysan sorun yok. <laughs> Güzel.
Dokun dokun.
Başka bir maç. Dokunsan alırım dedi. Aldı. Karşı karşıya. Güzel. Samatta gibi değil. Kaçırmıyor. Yakın köşe. Bak kaleci de uzak köşeye bekledi. Ben de uzak köşeye bekledim.
Uf. Sert şut, kaleci iyi çıkardı yine. Dar alanda 3-4 kişi mücadele. Aldı topu, kazandırdı turuncu takım. Bak 5 numara mıydı, yakalayamadım. O topu alan gol ona yazılsın. O topu alana yazılsın. Kaleci videosuyla devam edelim. Güzel bir free kick. Çıkardı mı? Çıkardı. Orada bir temas var. Son anda dokundu. Oy. İyi çıkarmış. Bayağı iyi çıkarmış. Bir free kick daha, gol. Bak kaleciler golü nasıl görüyor? Görelim. Görmüyormuş, evet. <laughs> Filenin sesini mi duyuyor artık? Ne oluyor anlamadım. Bak. Son anda zaten hani kaleye geldiğini anladığın için o topun hamle yapıyorsun. Out'a gitse hamle yapmıyorsun genelde. Bak yumruklayanın gözünden de gördük. Hamle yapmadığın için onun out'a gideceğini anlıyorsun ama hamle yaptıysan ve topa dokunamadıysan muhtemelen gol oluyor. Kaleci iyiymiş diyeceğim ama tam iyiymiş diyecektim. Bu gol yakışmadı. Bir atlasaydın. Çatala gitti top ama yani bir hamle yapsaydın yani. Çok sert bir top değildi çünkü. Oy, köşeden aldı. Bravo kale. O neydi? Kaleci bazen ne yapıyor acaba, sert zemin diye mi atlayası mı gelmiyor içinden, ne oluyor? Daha yumuşak böyle çim zeminde falan daha iyi kalecilik görebiliriz bundan.
Geliyor geliyor ateş.
Güzel şut. <laughs> Enfes şut. Bu video hem kalecinin gözünden olmuş hem de vuranın gözünden olmuş.
Keşke yetişeydim ya.
Çatal olmadı bu. Ya yapma şunları.
Oğlum onu nasıl kurtarayım lan?
<laughs> Bana diyor bunu. <laughs> Yapma şunları dedim, nasıl kurtarayım lan diyor. <laughs> Köşeden aldı. Bunları tuttuğunuz zaman işte üst levele atlıyorsunuz. Hani yana doğru çıkarmak değil de tuttuğunuz, sektirmediğiniz zaman. Çünkü sektirdiğinizde rakibin önüne düşüyor genelde toplar. Muslera gibi sert topları şap diye tutmanız lazım ellerinizin arasında. <laughs> O zaman iyi, iyi kaleci oluyorsunuz işte. Köşelerden aldı. Yani demek istediğim buydu. O top sekmemeli mesela.
Oo, bravo lan.
Bu çok iyi. Bravo. Bence de bravo. Bayağı iyi çıkardı. Uzamış resmen ya. Son anda dokunmuş topa. Orta. Çıkardı mı onu? Güzel. Yakın mesafeden güzel. Bir de yan top alsa mesela Altay neden yan toplarda zayıf, bunu anlamış oluruz. <laughs> Kaleci yan top kalecinin gözünden şöyle çıkıp yüksek top alsa oyuncu vurmadan. Yaptılar mı acaba?
Yapmamışlar. Penaltıya geçti. Oo! Penaltı çıkardı. Kaleci demek ki penaltı çıkarınca böyle oluyor. Saçları kestir kral. Acaba gözünün önüne düşüyor mu saç?
Oğlum bu ne ama? Ne yapıyorsunuz siz?
<laughs> Ne alaka harbiden?
Oh. <laughs> Çekiyoruz abla öyle.
<laughs> Bak sırada halı saha Ronaldo'su var. Gerçekten halı saha Ronaldo'su mu yoksa kendini Ronaldo mu zannediyor? Bunu göreceğiz bu videoda. Merak ediyorum, güzel çalımlar, uzaktan goller falan filan varsa iyi video olur. Başlayalım. Orada dar alanda aldı topu. Tellere yakın sakin beyler. Tellere yakın yapmayın. Dövüşmeyin. Dövüşmen kuzum. Dövüşmen. İyi bir çalım gelir mi oradan? Bak tellere yakın yapmayın diyor ama kavga çıkacak bak. Faul var diyor. Bakma şöyle, faulse söyle diyor. <laughs> Sinirler gerildi. Yani faulse faul diyeceksin, öyle faul var mı yok mu diye bakmayacaksın yani. Dokunduysan faul yani. Hakem yok sonuçta başınızda. Kendiniz kendinizin hakemisiniz. En yakındaki adamlar karar verir bu pozisyonun faul olup olmadığını halı sahada. Ronaldo şut. Bak. Dönen topuna bile kendisi koştu be. Enerjik arkadaş bayağı. O dönüş. O asist. Müthiş pas.
Ben de.
Güzel pas. Aldı topu. First touch çok güzel. İlk dokunuş çok iyi dokundu topa. Çalım gelir mi? Geldi. Yine tellere yakın. Bu arkadaş biraz sakatlanabilir yani. Bunun sonunu çok iyi görmüyorum. Çünkü iyi oynayanlara genelde faul falan da çok yaparlar.
Abi şu senin ya. Buraya buraya ya. Bak.
Aldı topu kenardan. Çok yakın oynuyor çizgiye gerçekten. Direkt mi o? Oğlum çok iyi şut. Hiç kimseden tepki yok. Çocuğa alışmışlar demek. Güzel şutlara o mu falan çekmeniz lazım. Ha işte böyle. Gol. Solla vurdu. Solla yapıştırdı bir de. Güzel gol valla. Tekrarında görüyoruz. VAR sisteminden. Orta sahalardan vurur musun oradan? Vurmadı. İyi pas.
Pası iyiydi.
Muhtemelen oynuyor bu arkadaş bir yerlerde. Birbirleriyle de güzel anlaştılar. Ya ben şut bekliyordum orada çünkü. Çok iyi pas attı. Uy, iyi pas oradan. Takım iyiymiş ya. Takım bayağı iyiymiş. İçeri çevrilen top. Güzel. Yani basit gol atan için ama o an orada bulunuyor olmak o başarı. Korner hemen kullanmaya gitti. Pas ver al. Bir şeyler yap. Ne? Ne? <laughs> <laughs> Aldı topu, gol attı hemen. Kornerden gol attı. Oğlum harbi bir Ronaldo'luk var. Ama faul.
Sakin ol, faul tamam.
Hayır tamam faul. Kaçıncı bu?
Kavga çıktı.
Kanka bana da yapılıyor.
Demiyoruz.
Bana da yapılıyor, bir şey olmaz.
Dedim az önce iyi oynayana sürekli faul yaparlar dedim. Kaçıncı faul bu? Adamı mahvettiniz, ayaklarını kırdınız adamın. Kavga mı istiyorsunuz?
Ama sadece
Oo. Yanlışlıkla yaptı. Tamam, olur öyle şeyler. Devam devam. Sakin beler. Beler sakin. Alırsın o topu. Yedin mi çalımı? Yemedi. Sonrasında aldı. Oğlum soldan sağa, sağdan sola.
Gel.
Acaba videodaki hep aynı kişi mi? Onu merak ediyorum. Az önce kaleci falan da vardı. Şutu çeken mi aynı kişiydi? Bu kanal kimin?
Tek.
Bir açıklama yapın bize lütfen.
Aa!
<laughs> Bütün videolar hep böyle.
Dokun.
Dokun. Yapıştır. Ha, adam varmış önde, görmedik onu.
Hey.
Sen nasıl gördün peki o açıdan? Şut!
Aa! Pardon, bravo.
Üstüne vurdun kalecinin. Yakışmadı bu köşelere vuracaksın yerden.
Sakin, sakin.
Bu takım oynuyor ya.
Gel. He.
Cidden oynuyor bu takım ya. Versene kanka. Başta ver. Heh. Ne yapıyorsun oğlum ya? Ne yapıyorsun oğlum ya? Ayak işi yapıştır.
Git at, at, at.
At dedi bak. Kral izin bile verdi. Helal. Kafadan seken top. Aldı orada. Kanka pas ver. Yanında beyaz. Bravo. Son asistini de yaptı diyecektim de kaçmaz bu ya.
Bırak çık.
Burak'cığım. Oy, direkt mi? Kaleci iyiymiş. İyi çıkardı. Bak bu kaleci iyiymiş işte.
Git at, git at. At.
Bu sefer olmadı. Evet, şimdiye kadar futbolcuların gözünden gördük. Bu videoda da arkadaşımın gözünden ben diyor. Yani arkadaşı bunu çekmiş oluyor kafa kamerasıyla.
At, at.
Hemen videoya başlayalım. Acaba hangisi? Hangisi sensin kanka?
Sal, sal, sal.
Ortayı açan mı acaba?
<laughs> Ay!
Oy! Diziyle mi attı o?
Kanka ben hiç şut çekmedim ya.
Diziyle mi attı golü?
Emrullah bana at be.
Ha, aynı pozisyon.
Kafa vur kafa.
Kafa vursa basit olurdu işte.
İyi bu.
Diziyle attı adam. İyiydi diyor bir de.
Başlayın kanka, başlayın.
Süperdi. Ne iyisi. Başlat kanks, başlat. Kanka şimdi hangisi sensin onu çözmemiz lazım bizim öncelikle. Sanırım böyle kendi pozisyonunu gösteriyorsun önce. Çünkü hala iyi oynayan adam. Bir de aynen.
Umut.
Bir de arkadaşının gözünden görüyorsun. Evet. Eleman şu. Arkadaşlar bizim elemanımız, iyi oynayan arkadaşımız bu. Öyle tahmin ediyoruz. Aldı topu oradan. Şutunu göreceğiz şimdi.
Gol mü?
Güzel de savaşıyormuş, mücadele ediyormuş ya.
Gol mü?
Onun gözünden gördüğümüz kadar da var yani.
Gol mü dedi? Gol tabi. Gol tabi oğlum. Az önce gol diye sevindik ya.
Ahmet.
Kameralar da iyiymiş ya.
Ver ver.
Net görüyorum yani.
Ver. Ver.
La adam bayıldı orada. <laughs> La adama ne oldu? <laughs> Ne oldu orada adama ne oldu? La adam gene bayıldı.
Yavuz Umut.
<laughs> Adam gene bayıldı lan.
Tekrar.
La adam gene bayıldı. <laughs> Oğlum kim bu? Ayakta durmuyor. La gene mi bayıldı? Yok yok tamam. Tamam abartmayalım. Abartmayalım tamam. Al ver.
Umut geldim, Umut geldim. Umut arkandayım.
Kanka ver pası. Umut ver kanka. Kale ya. Bak videonun başındaki köfte bu muydu acaba? Kanka. Yani böyle olmuyor. Şimdi takım oynuyor oynuyor. Sen böyle bir gol yiyorsun. Sonra takım üzülüyor yani. Biraz kaleci de bir şey yapsın istiyorsun yani.
Umut.
İnsan kurtarsın kalecinde böyle Muslera gibi biri olsun istiyor yani.
Umut git, Umut git.
İçerlendim. Güzel çıkardım bunu ama helal. Şut.
At dokun.
Umut'un şutu. Kanka tele yakın sakin bak sakin. Sakin bak. Hep bunu söylüyoruz.
Süpersin Ahmet.
Elin melin kısılacak, kanayacak bir şeyler olacak. Bu tellerin kenarları çıkıyor, bir şey oluyor. Tele sıkışıyor parmağın, kolun kopuyor.
Yavuz, Yavuz, Yavuz sakin ol.
Allah göstermesin. Böyle şeyler var futbolda. Gol mü? Kaleci sinirlendiğine göre gol. Ne oldu orada? Yüzünü kapattı. Orada çalım mı yedi yoksa yüzüne darbe falan mı var? Göremedik ama. İçeri çevir. Şut, dönen top, yapıştır. Kaleci dövdüler resmen şu an.
Buradayım, buradayım.
Kanka kenarlara doğru. Rastgele vurmayalım lütfen. Kalenin kenarlarına doğru.
Umut, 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 Umut. Heh.
Yerden vurdun mu gol olma ihtimali de yüksek bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Çünkü halısaha kalesi küçük olduğu için kaleci elini uzatınca çatallara uzanıyor.
Teşekkür ederim. Umut kontrol.
Asist aldı, teşekkür de ediyor be. Helal be. Ne adamsın be. Asist için teşekkür etti orada.
Gel dokun. Ben de.
Dokun kanka. Al onu, göz kontrol. Hop göz kontrol. Hop bir çalım. Hop bir daha. Çek bir daha. Sıfıra doğru. Güzel. Destek lazım. Şu an destek lazım. Destek gelmeyince topu kaptırıyor. Normal. Arkadaşlar izleyip de abone olmayan izleyicilerimizin sayısı çok yüksek. Bu bütün kanallarda bu sorun var ya. Yani bizim kanalda da böyle. Bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Onlara da olun, bize de olun. Abone olun yani. Teşekkürler. Sağ olun.